Balık çiftliğine geldik de balık almaya. Her taraf yavru balık. Daha bunlar büyüyecek. Daha önce geldiğimizde burada bir sürü kedi vardı. Şu an göremedim. Şu arkadan da kocaman su geçiyor. Hem buradan. Bak burada da balıklar var. Buradakiler büyük. Buraya da havuz yapmışlar. Arkada da dere var. Orada da var galiba, evet. Oo, ne kadar çok balık var ya. İnşallah karınları aç değildir. İnşallah iyi bakılıyorlardır. İnanılmaz. Binlerce balık. Gördün mü balıkları?
Gördüm gördüm, çok güzel.
Binlerce balık ya.
Sanki orada do- doğal göletli de var gibi değil mi? Doğal.
Orada da var, orada da var. Her yere balık kaynıyor. Evet, hala koparılmamış limonlar var. Portakallar. Burada da bir sürü balık var. İnanılmaz ya, binlerce balık. Envai çeşit otlar. Terk edilmiş bir ev. Ama tam benim hayalim aslında balık çiftliği olacak. Etrafta bir sürü kedi. Balık şeyleriyle, satışlarıyla kedileri besle. Balık çiftliği benim hayalim ya. Etrafta kediler de olur. Müthiş yani.
İşte su oradan geliyor. Balık çiftliği suyu oradan geliyor. Buradan geliyor.
Nereden? Şu tepeden.
Bura işte. He.
Ha.
Giriş yeri bura. Hem balık çiftliği hem de geniş bir arazi.
Mantarları gördün mü? Mantar. Yerlerde de mantarlar var.
Ne güzel ortamlar ya.
Limon ağacı. Gördün mü?
Ha, evet evet. İşte tavuk dediğim böyle olur. Gezen tavuk. Öyle kümeslere hapsedilmiş tavuk değil. Değil mi?
Yalnız tüyleri mi yolunmuş? Bir şey olmuş bunlara da.
Hayvanlar doğal ortamında olmalı. Hapsedilmemeli.